Selamünaleyküm, hayırlı günler kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyenler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yeni bir Yesevi Yolu programında sizlerle birlikteyiz. HAYDER Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimizle birlikte. Mehmet abicim, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah sizler de iyisiniz.
Allah iyilik afiyet versin.
Amin.
Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Tatlı bir telaş içerisindesiniz, onu biliyoruz.
Evet.
Yani bu işte HAYDER bağışçısı değerli kardeşlerimizin her birinin emanetini yerine ulaştırma noktasında hummalı bir çalışmanız var.
Evet.
Bugünlerde kurban faaliyeti inşallah. Bu senede yine sevgili izleyiciler HAYDER sizlerin kurban bağışlarını 16 ülkeye, Türkiye ile beraber 16 ülkeye ulaştırmış olacak vekaletlerinizi. <clears throat> Dolayısıyla sizler de Hayder'e kurban bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki kurban faaliyetini konuşacağız ama Mehmet abi, şu iyiliği bir konuşmak istiyorum. Yani neden iyilik? Bugün hangi televizyon kanalını açsak, Lale Gül'ü tabii bunun dışında tutuyoruz.
Evet, evet.
Hani haber veren kanallar var ya böyle, ya da gündüz kuşağı kanalları, hep kötülük ön planda.
Evet. Evet.
Hep olumsuzluk pompalanıyor. Hep işte sanki iyilik hiç yokmuş. Hani ışık hiç yokmuş da hep karanlık varmış gibi bir algı belki de oluşturulmaya çalışılıyor. Halbuki iyilik var ya, İyiliği biz biliyoruz. İyiliğin peşindeyiz. İyilik yapmaya gayret gösteriyoruz. Biraz şu iyiliğin sesini yükseltmemiz lazım Mehmet abi. Çünkü bizim ecdadımız da iyiydi. İyinin peşindeydi. Hani Allah iyilerle beraber haşreylesin diye hep dua ediyoruz ya.
Evet.
Ama işte iyilik ne demek? İyilik nasıl ortaya çıkarılabilir? Nasıl ulaştırılabilir? Bununla ilgili biraz hasbihal edelim beraberce diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Yani tabii aslında Hoca Ahmet Yesevi Derneği bizim Hayder'imizin asıl alanı iyilik hareketi yani.
Hı hı. Evet.
Aslında bir sivil toplum örgütü, bir dernek, bir vakıf ne için kurulur? İyilik için kurulur.
Evet.
Yani iyi işler yapmak, güzel işler yapmak, iyiliği çoğaltmak.
Hı hı.
Burası çok önemli. Yani iyiliği çoğaltmak. Yani aslında biz şöyle zannediyoruz Mustafa Bey. Hani biz kötülüğü taşlayarak azaltırız zannediyoruz. Kötülüğü bahsederek azaltırız zannediyoruz. Halbuki kötülüğü iyiliği konuşarak azaltırız. İyiliği daha da çok yayarak azaltırız.
Çok güzel, çok doğru ya.
Yani eski büyükler şöyle bir söz söylemiş. Diyor ki, derler ki bize İdris'ten bahset, İblis'ten bahsetme.
Allah Allah, çok güzel bir söz abi.
Yani bize İdris'ten bahset, İblis'ten bahsetme. Yani biz İdris'ten konuşalım. Yani güzel şeyler konuşalım, güzel şeyler yapalım, güzel şeyler anlatalım ki kötülük neşv-ü nema bulamasın.
Evet. Kötü kaybolsun gitsin. Çok.
Kötülük azalsın. Yani mesela siz aydınlığı ne kadar çoğaltırsanız karanlık o kadar azalır.
Evet.
Yani güneş çıkınca, değil mi Mustafa Bey?
Doğru.
Yani o yüzden aslında iyiliği şöyle anlamamız lazım. Allah rızası için yapılan Her güzel iş aslında bir iyiliktir yani. Bu iyilik hareketin içerisindeki bir parçadır. Tabii işte yoldaki bir taşı kaldırmanız hani sadakadır diyoruz ya, aslında o da bir iyiliktir yani. İşte insanlara zarar verecek bir şeyi kaldırmak. İşte binitine binemeyen birisine yardım etmek. Mesela birisi bir şey taşıyacak, taşıyamıyor. Onun el atmak. Bunların hepsi bunun içindedir. Aslında biz iyilik azaldığı için kötülük çok konuşulmaya başladı.
Doğru.
Yani biz bunu yeniden bu hasreti kazanmamız gerekiyor. Hatta mesela yine sohbetlerde dinlemiştim. Hoca efendilerden birisi anlatmıştı. Mesela bizim birçok zikrimiz var, değil mi? Mesela tarikat ehli olanlar biraz daha fazla zikir yapıyor. Ama tarikat ehli olmasa da insanlar Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah zikir yapıyor.
Allah.
İşte tarikat dersi olanlar biraz daha usul dairesinde belli virtleri yapıyor. İşte sabah ve akşam yapılan virtler var, gece virtleri var. Ondan sonra ama bütün bu virtlerin içerisinde şeytana lanet okunan bir virdimiz yok bizim.
Evet.
Hep Allah'ı zikrettiğimiz virtlerimiz var. Efendimiz'e salavat okuduğumuz virtlerimiz var. Ama Allah şeytanı kahretsin, Allah şeytana lanet etsin diye bir virdimiz yok bizim. Neden? Çünkü onunla uğraşmak gerekmiyor.
Çok doğru.
Yani şeytanı kahrederek, kötülere buğz ederek, kötülüklerden bahsederek kötülük azalmıyor Mustafa Bey. Kötülüğü azaltmak istiyorsak iyiliği artırmamız gerekiyor.
Evet.
Tabii iyiliği artırırken de iyiliğin 5 tane şartı var diye birisi belirlemiş. Onları da okumak istiyorum buradan. Hani iyilik yapacağız da iyiliğin 5 tane şartı varmış. Bunlar neymiş mesela? Birincisi diyor tez olmalı, çabuk olmalı. Yani işte yarın bir iyilik yapacağım, öbür gün bir akrabama ziyaret edeceğim. Bir sonraki gün yarına çıkacağımızın garantisi var mı? Yok.
Yok.
Yani iyiliği yaparken acele etmek lazım. Vakit kaybetmeden yapacaksak o an yapmamız lazım. Neden? Belki yarına çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? İşte şurada bir hafta 10 gün önce bir deprem yaşadık. Değil mi?
Evet.
Allah muhafaza biraz süresi uzun olsa belki bir dakika sonrasını bile görememe ihtimalimiz vardı.
Tabii.
Tamam, illa depremle mi ölüyor insan? Yok, bir trafik kazasına bakıyorsunuz bir anda çok sevdiğimiz birisi ahirete gitmiş olabiliyor. Belki bu stüdyodan çıkınca biz belki bir şeyle karşılaşacağız. Allah hepimizi muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, ülkemizi, devletimizi, milletimizi, ümmeti Muhammed'i Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.
Ama eğer bir iyilik yapacaksan diyor, bekletme diyor. Bak burası önemli. Tez olmalı. İkincisi gizli olmalı.
Hı.
Yani bir iyiliği yaptıysan onu da gizle. Yani riyadan uzak olması için.
Gösteriş için olmasın.
Olmasın.
Yani.
Bir de o insan rencide olmasın.
Evet.
İşte bak sana falan zamanda şunu yapmıştım olmasın. Hani bunları anlattık. Tekrara gerek yok.
İyiliğin tadı kaçmasın yani.
Kaçmasın.
Evet.
Tadında kalsın.
Evet. Evet.
Ondan sonra veya bu gazı kaçmasın gibi böyle hani kapat, kapağını kapat.
Evet. Evet. Evet.
O orada kalsın. İkincisi tez, gizli olmalı. Üçüncüsü gözde büyütülmemeli.
Ya işte verdik, şunu verdik, bunu verdik, şöyle yaptık, böyle yaptık değil, küçük görmeli.
Hmm.
Yani ya yaptık ama aslında bu yaptığımızdan ne olacak? Hani yani çok da büyütmemek lazım hani.
Evet.
Ya sen öyle deme ya, senin yaptığını kimse yapmadı işte. Hatta meşhur şu an aklıma gelmedi de yine birisi meşhur, cömertliğiyle meşhur birisi. Ondan sonra hurmalığında oturuyor böyle. Otururken bakıyor bir tane hurma bahçesinde birisi çalışıyor. Ondan sonra adamcağız bir parça ekmek geliyor ona, köle. Bir parça ekmek geliyor. Ondan sonra başka yiyecek bir şey yok öğlen arasında. Onu yiyecek, tam bölüyor. Bir tane köpek geliyor. Elinin altında zıplamaya başlıyor. Bir parçayı ona veriyor. Neyse köpek biraz daha şey yapıyor, doymuyor onunla, onu hemen yiyor. Bir parça daha veriyor. Üçüncü parçayı da veriyor. Köpeğe ekmeği veriyor. Ekmeği veriyor ama ondan sonra kendisi bir şey yemiyor. Bunun da dikkatini çekiyor. Bu mübareğin de dikkatini çekiyor. Herhalde tabiindendi. Geliyor yanına, diyor ki ya diyor sen diyor ekmeğini niye ona verdin? Ne yapayım, hayvancağız acıkmış diyor. Ondan sonra ama diyor sen ne yiyeceksin? Ben diyor oruca niyetleneceğim diyor. Formülü de güzel değil mi?
<laughs> Evet.
Yani bir iyilikle kalmıyor. Bir iyilik de üzerine ilave yapıyor. Ondan sonra diyor ki <clears throat> oruca niyetleneceğim. Tabii çok hoşuna gidiyor bu mübareğin. Bu da cömertliğiyle meşhur. Gidiyor kölenin sahibini buluyor. Köleyi satın alıyor. O araziyi de satın alıyor. Dönüyor geliyor köleye. Diyor ki seni azat ettim diyor. Bu bahçeyi de sana verdim diyor. Hoşuna gidiyor çünkü o kölenin yaptığı.
Evet.
O da mutlu oluyor. Tabii bunu arkadaşları duyuyorlar. Diyorlar ki ya senin yaptığını da kimse yapmaz diyorlar. Hani biz de böyle şimdi tabii ya ben neler yaptım demiyor. O mübarek diyor ki doğru diyor. Siz diyor öyle bakıyorsunuz ama diyor ben diyor malımın diyor bir kısmını ona verdim diyor. Bir kısmı duruyor. O diyor topu topu bir parça ekmeği vardı, onu köpekle paylaştı diyor. Onun yaptığı daha büyük diyor.
Allah Allah.
Bak şimdi hem
Hakikati bilmek işte bu yani, değil mi?
ya Mustafa hem onun yaptığını büyütüyor hem kendi yaptığını da küçültüyor.
Yaptığını.
Neden? Ya biz ne yaptık diyor. Hani Allah'ın katında bizim yaptığımızın ne değeri olabilir?
Evet.
Yani hakikaten şu ölçüyü bile anlayabilsek. Ben falan yerde falan çeşmeyi yaptırdım, su kuyusu açtırdım, işte kurban kestirdim, işte şunu yaptım. Ya gerek yok. Allah biliyor mu? Biliyor. Saymana gerek yok. Sayma abi. Mesela işte şu kadar umre yaptım, bu kadar haccım var. Kızım diyor oradan diyor 5. haccımda getirdiğim zemzem takımıyla bir zemzem ikram et misafirlere diyor. 5. hacda. Şimdi diyor, o da duyan da diyecek kaç kere hac yaptı bu adam ya? Acaba öncesi 5 de sonrası kaç?
Evet.
Bana ne?
Yani.
Değil mi? Nasrettin Hoca ne güzel söylemiş. Diyorlar ki sizin eve bir tepsi baklava gidiyor.
Diyor ki sana ne diyor?
Evet.
Diyorlar ki yok ya sizin eve gitmiyor, başkasının evine gidiyor. Bana ne diyor?
Evet.
Ya sen bir hayır yaptıysan abi bana ne ya?
Tabii doğru.
Sen bir hayır yaptın mı? Sana ne? Allah'la benim aramda. Onun için büyütmemek lazım. Dördüncüsü,
Bu arada iyiliğin adabını konuşuyoruz biz aslında.
evet tabii konu dağılmasın.
Evet. Evet.
Yani ne dedik? İyiliğin şartı 5'tir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütülmemeli. Dördüncüsü sürekli olmalı.
Sürekli.
Yani bir kere olmayacak. Yani tabii ki imkanın nispetinde hani iyiliği devam ettirmek lazım. Ne zamana kadar? Son nefese kadar. Dördüncüsü o. Beşincisi yerini bulmalı. Ne kadar güzel. Bak yerini bulmalı. Hani yaptığım bir iyilik de yerini bulmadıysa olmaz ki.
Olmayacak bir adama dokundu o da şimdi.
Ha, verdim. Yani mesela gidecek o da hiç olmadı.
Oldu mu yani şimdi bu yaptığın iyilik derler.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle. Bunu güzel böyle 5 şart kim söylemiş bunu? İbn-i Sina söylemiş.
Allah Allah.
Ondan sonra tabii başka bir büyüğümüz de diyor ki Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, iyiliklerin yüzde izi, kalpte nuru, rızıkta genişliği, bedende kuvveti, kulların kalbinde sevgisi olur diyor. İyiliklerin yüzde izi, yani yüze yansır. Kalpte nuru, kalbe yansır. Rızıkta genişliği, rızkını bereketlendirir iyilik yapanın. Bedende kuvveti, bedenine kuvvet olur. Bir de kulların kalbinde sevgisi olur. İyilik yapan sevilir Mustafa Bey.
Evet, doğru.
Değil mi? Sevilir. Neden? Çünkü unutulmaz. Hatırlanır, hatırlatılır bir gün yani. O iyiliği öyle göreceğiz. İşte bunun için biz her daim hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrü boyunca hep iyilik yapmış. Hiç esirgememiş. Hatta kendisinde yokken borç almış. Ondan sonra bakıyorsun Hulefai Raşidin, sahabe-i kiram efendilerimiz, tabi'in büyüklerimiz, değil mi? Ondan sonra bizim ecdadımız, Selçuklu ecdadımız, Osmanlı ecdadımız hep bunu bize taşımışlar. Bu iyilik hareketini taşımışlar Mustafa Bey. Aslında olaya bu açıdan bakmak lazım. Şimdi eğer bu iyilik hareketi bize geldiyse, ne güzel söylüyor Necip Fazıl. Diyor ki ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın diyor. Ustada kalırsa bu ecdadın mirası, onu sürdürmeyen torunları utansın diyelim biz de.
Evet.
Biz de o ecdadın torunları olarak bu iyiliği sadece ülkemizde değil, gönül coğrafyamızda, ülkemizin dışında da bu iyiliği yayalım. Buna Ramazan-ı Şerif'i vesile kılalım. Buna Kurban Bayramı'nı vesile kılalım. Buna farklı oralarda oluşan iç savaştır, afet durumlarıdır. Bunları vesile kılalım. İyiliği yayalım. Çünkü Müslümana iyilik yakışır.
Evet.
Ümmeti Muhammed'e iyilik yakışır. Türk milletine iyilik yakışır. Çünkü Türk milleti gerçekten İslam öncesi zamanlara baktığımızda da yine mazlumun yanında yer almış, zalimin karşısında durmuş bir millet. Zaten onun için İslam'a çok kolay girmiş, savaşmadan kabul etmiş bizim ecdadımız. Neden? Çünkü bakıyor ki o Türk milletindeki özelliklerin birçoğu İslam dininde var zaten.
Evet.
Diyor ki ya bu dini zaten yaşıyoruz biz. Ne kaldı geriye? Bir tek kelime-i şehadet kaldı. Bir de namaz, oruç, hac, zekat. Onu zaten yaparız. Çünkü şey bir millet yani töresine, geleneklerine, örfüne, ananesine değil mi? Bağlı bir millet.
Tabii.
Kadına değer veriyor, çocuklarına değer veriyor, aile hayatına değer veriyor. Böyle bir millet bize iyilik yakışır. İnşallah Rabbim bu iyiliği daha da çok yayabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Biz sizinle Yesevi Yolu diyoruz bu program ama Yesevi Yolu'nda neyi konuşuyoruz biz Mustafa Bey?
Evet. İyiliği konuşuyoruz yani.
Bugüne kadar hiç kötülüğü konuştuk mu?
Konuşmadık elhamdülillah.
Kötülerden bahsettik mi?
Bahsetmedik.
Arada bir dokunuyoruz.
Evet.
Sosyal medya falan filan ama orada bir geçiyoruz. Tekrar iyiliğe dönüyoruz.
Evet.
Çünkü bize İdris'ten bahset, bize İblis'ten bahsetme demişler. Hiç moralleri bozmaya gerek yok. Biz güzel işler yapacağız. Güzel hareketler yapacağız. Güzel insanlar olacağız. İyi olacağız. Mesela benim son günlerde kullandığım bir kelime var. Hani klişe olmuştur böyle. Hep konuşurken şöyle der bizim büyüklerimiz. Biz de öyle alışmışız. Hani Allah hep iyilerle karşılaştırsın. Bir duadır bu aslında. Allah Celle Celaluhu hep iyilerle karşılaştırsın. Tamam, güzel. Peki bunun öncesinde şunun denmesi gerekmiyor mu? Allah Celle Celaluhu önce bizi iyilerden eylesin. Değil mi?
Evet. Evet.
Biz hep iyilerle karşılaşmak istiyoruz da acaba biz iyi miyiz?
Doğru. İyi miyiz?
Önce kendimize bir dua edelim. Allah Celle Celaluhu bize iyilerden olmayı nasip eylesin. Sonra da bizi hep iyilerle karşılaştırsın. Biz iyilerle karşılaştırmak istiyoruz ama Mustafa Bey, bizim karşılaşmak istediğimiz insanlar da bizde iyilik görmek istiyor. Bu iyilik nasıl olacak? Tebessümle olacak. Bu iyilik hal hatır sormakla, işte insanların bir derdi olduğunda, bir sıkıntısı olduğunda ona yaklaşma olacak. Sözümüzle, fiillerimizle, halimizle, kalimizle olacak. Sadece böyle dille olmayacak yani. Dille olmayacak. Onun için Allah Celle Celaluhu bizi iyilerden eylesin ve hep iyilerle karşılaşmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Aslında duayı böyle tamamlamakta fayda var.
Amin.
Yani aslında iyiliği...
Ya Mehmet abi iyiliği konuşmak bile iyi geldi şu an biliyor musun?
<laughs> Tabii, tabii.
<laughs> Vallahi iyi geldi yani.
Yani şöyle söyleyeyim. Bizim zaten fıtratımızda hem milli olarak hem dini olarak fıtratımızda var bu Mustafa Bey.
Evet. Tabii.
Yani zaten ruh Mesela şimdi şöyle bir şey tutturmuşlar. İşte müzik ruhun gıdasıdır. Ruhun gıdası zikirdir. Ruhun gıdası ibadettir. Ruhun gıdası iyiliktir. Ruhun gıdası iyi şeyleri konuşmaktır. Onun için biz huzur bulduk şu an.
Evet.
Neden iyiliği konuşuyoruz? Ya herkesin yapmak istediği, görmek istediği, işitmek istediği şeyler bunlar.
Hı hı.
Biz de onu burada konuşuyoruz. Bugün tabii gündemimiz iyilik oldu. İnşallah bunu konuşmaya devam edeceğiz Mustafa Bey inşallah.
Devam edin. İnşallah. Şimdi dediniz ya, kurbanları da mesela Kurban Bayramı'nı da vesile edelim.
Evet.
Pek çok şey vesile edelim.
Evet.
Önümüzde de tabii Kurban Bayramı, programımızın da bir 10 dakikası kalmış.
Evet. Evet.
Bu konuda bilgilendirelim. Değerli Hayder bağışçılarını, kıymetli izleyicilerimizi, dinleyenlerimizi. Çünkü Hayder geçen yıl olduğu gibi, geçtiğimiz yıllarda daha doğrusu olduğu gibi bu yılda yine kurban organizasyonu gerçekleştiriyor.
Evet. Evet.
Hem de Türkiye dahil 16 ülkede inşallah bu kurbanda pek çok hisse, pek çok bağış ümmet coğrafyasına ulaştırılacak.
Evet. İnşallah.
Oradaki kardeşlerimizin bayramı, bayram sevincini yaşamalarına inşallah bir katkıda bulunulmuş olacak. Dolayısıyla bununla ilgili de bilgileri verelim efendim. Yurt dışı hisse bedeli 4000 TL bu yıl. Yurt içi hisse bedeli de 15.000 TL. Dolayısıyla sizler de bu tutarlardan efendim bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz Hayder'e. 0212 923 1923 Hayder Çağrı Merkezi, ahmetyesevi.org.tr'de doğrudan böyle direkt, hani geçen Yakup Bey kardeşimle yaptığımız programda da söyledim. Ya ben geçen sene de verdim zaten Hayder'e bağışımı.
Evet.
Hani ben Hayder nasıl yapıyor bu işleri biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla benim soruya moraya ihtiyacım yok. Ben yapıyor musunuz bu sene kurban organizasyonu? Evet yapıyoruz. Tamam, o zaman ben ahmetyesevi.org.tr'den veriyorum bağışımı diyenler var mesela.
Evet.
Dolayısıyla hızlı bir şekilde oradan verebilirler vekaletlerini ve bağışlarını. Niye? Şimdi bu son zamana gelince sıkışıyor birazcık değil mi Mehmet abi?
Tabii.
Yani şimdiden aslında şey yapmak lazım. Bir harekete geçmek lazım yani.
Yani az önce ne konuştuk? İyiliğin şartı 5'tir dedik.
Heh.
Birincisi neydi?
Tez olmak yani.
Tez olmalı.
<laughs>
Yani hızlı olmak lazım.
Doğru.
Şöyle yani buradaki hızlı olmaktan kasıt aslında tabii ki kurban ibadeti vakitli bir ibadet.
Evet.
Vacip olan bir ibadet. Kurban bayram namazıyla başlayan Hanefi mezhebiyle ne göre Kurban Bayramı'nın 3. günü akşam vakti biten bir organizasyon ve kurban bir ibadet olduğu için aslında biz sadece buna bir iyilik hareketi olarak bakmıyoruz Mustafa Bey.
Hı hı.
Tabii ki bunun içinde birçok öğe sayabilirsiniz.
Tabii.
Ama en önemlisi nedir? Kurban vacip kılınmış, hicretin ikinci senesinde vacip kılınmış bir ibadettir.
Bir ibadet.
Önemlidir. Yani
En önemli kısmı budur.
en önemli kısmı da budur.
Bu organizasyonlar içinde.
Tabii bu organizasyonun en önemli kısmı da ibadet şuurunun kaybolmamasıdır.
Evet.
Yani biz burada sonuçta vekaletle bu kurbanları kesiyoruz. Bağışçılarımız az önce sizin söylediğiniz gibi bizi zaten tanıdıkları, bildikleri için işte bu kurban bayramında da kardeşim paydaşın olsun, aslında oraya bir vurgudur yani.
Elhamdülillah. Evet, doğru.
Yani geçen sene Hayder'e bağışlamıştınız ya, evvelki sene Hayder'e bağışlamıştınız ya, bu kurban bayramında da Hayder'le beraber olun mesajıdır.
Evet. Kardeşiniz, paydaşınız olsun.
Evet, kardeşiniz paydaşınız olsun. İşte bu açıdan baktığımızda zaten bağışçılarımız bu hassasiyeti gördükleri için, tek tek vekaletler alındığı için, Hayder bu kurban kestiği ülkelere görevliler gönderdiği için, işi sıkı tuttuğu için burayı tercih ediyor, Hayder'i tercih ediyor. Hayder de bu sorumluluğu bağışçıları takip etmese bile önemli bir sorumluluk olarak gördüğü için bu işe ciddiyetle ele alıyor. Ki biz mesela şu an Kurban Bayramı'na herhalde bir ay kaldı değil mi? Yani bir ay kaldı.
Tabii, tabii.
Bir ay kalmış ama biz bunu 3 ay önceden konuşmaya başlamışız. Neden? Ya kurbana daha 3 ay var. Şimdiden niye konuşuyoruz? Abi bu önemli. İnsanlar vekalet verecek. Biz onların adına kurbanları keseceğiz. Mesela diyelim ki nafile bir kurban. Kurban bayramından sonra kesilebilir mi? Kesilebilir. Ama vacip olan kurbanın az önce söyledik. Süresi var.
Vaktinde kesilmesi lazım, tabii.
Yani Arefe günü vacip olan kurbanı kesebilir mi? Kesemez.
Kesemez.
Bayram namazından önce kesebilir mi? Yine kesemez.
Hı hı.
Bayramın dördüncü günü de bitti. Artık bayram bitti. Beşinci gün kesebilir mi? Vacip olan kurbanı yine kesemez. Çünkü bunu Allah Celle Celaluhu her ibadet için belli şartlar koymuş. Hani hatta ne keserseniz kesin de değil. Hangi kurbanı keseceğini, o kurbanın yaşını, o kurbanın bir takım özürlerinin olmaması gerektiğini. Yani bu bir ibadet. Hani ya ben Allah için yapıyorum. Ondan sonra artık bunlar konuşulmuyor da işte horoz kesebilir miyiz bilmem ne, yıllarca bunları tartıştılar. Hiç kurban da kesmeyen, horoz da kesmeyecek o da.
Ya.
Bunları tartıştılar. Ha kardeşim, bir kere bir ibadet ne için yapılır? Allah için yapılır. Peki bu Allah için yapılan ibadetin şeklini kim belirler? Allah belirler. Vaktini kim belirler? Allah belirler. Rükünlerini, işte neyin olması kim belirler? Allah belirler Celle Celaluhu. Peki biz bunu kimden öğreniriz? Peygamberden öğreniriz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sene iki kurban kesiyor. Birisini kendisi için, birisini ümmeti için.
Evet.
Ümmetinden kurban kesemeyenler için kesiyor. Sahabe görüyor. Ha, Allah Resulü böyle kesti, böyle aldı. Biz de öyle alalım, öyle keselim. Kesemiyorsak öyle kestirelim.
Öyle kesen birisine vekalet verelim.
Evet.
Yani ibadet budur kardeşim. İbadeti sen kafana göre yapamazsın. Kafana göre mesela kıbleye bile değil mi mesela ne diyor? Ah, sahrada kıble arayacaksın diyor. Kıbleyi tespit etmenin yöntemleri var diyor. Arayacaksın. Aramadan kılsan, kıbleye isabet etsen bile namazın olmamıştır diyor. Ama arayıp da tespit ettin de yönün biraz kayık olmuş, kabul olur diyor. Aradığın için.
Evet.
İbadete önem verdiğin için, ibadete değer verdiğin için. Ya kardeşim, şimdi mesela biz her yıl şunu konuşuyoruz bir kere. Arkadaşlar her yıl bana böyle bir boşluk arıyorlar. Diyorlar abi bu sene de vekalet alacağız mı tek tek arayıp? Alacağız diyorum kardeşim. Ya abi artık yapay zeka çıkmış. İşte diyorlar vekalet almaya gerek yok diyor hocalarımız. Fıkıh buna müsaade ediyor. Sen niye bu kadar vekalet konusunda ısrarcısın? Diyorum ki kardeşim bu bir ibadet. İbadet şuurunun kaybolmasını istemiyorum ben. Biz elimizden geleni yapalım. Biz bağışçımızla muhatap olalım. Efendim az önce Hayder'e bir kurban bağışlamışsınız veya dün gece bir kurban bağışlamışsınız. Bu kurbanla alakalı sizden vekalet almak istiyorum. Ya kardeşim ben zaten vekaletimi vermişim. Size bağışımı yapmışım. Olsun efendim vaktiniz müsaitse sizden bir vekalet alalım. İyi tamam. Ne diyeceğiz? Almaya almaya, aldırmaya, kesmeye kestirmeye, dağıtmaya dağıttırmaya bizi vekil tayin ettiniz mi? Ettim. Biz de aldık, kabul ettik. Ne değişti? Şu değişti Mustafa Bey. Ya bu adet olmaktan çıktı.
Çıktı.
Bu ibadet oldu.
Çok güzel. Evet.
Öbür türlü ya zaten bağışladık. Zaten Hayder keser. Hayder de zaten vekalet oldu. Tamam da yani ya ha yok.
Otomatiklik diye bir şey yok ya İslam'da yani.
Ya ha yani otomatiğe bağlamayacağız.
Değil mi? Yani otomatikleşmeyeceğiz. Yani şöyle bir bağlamayacağız.
Yok.
Ha, bu daha güzel oldu.
Heh, yani ben şimdi mesela nasıl olsa
Bir hissedeceksin yani en azından.
heh, hatta biz mesaj yolluyoruz.
İbadet ettiğini.
Kesim görüntüsünü yolluyoruz. Bunlar nedir? Bunlar kesildi mi kesilmedi mi ayrı bir şey. Bak kurbanınızı kestik. Eğer 2 rekat şükür namazı kılacaksanız buyurun kılın.
Evet.
Biz size bunun raporunu veriyoruz. Aa bak bir daha gündemine giriyor.
Hı hı.
Şimdi öbür türlü Mustafa Bey bayramdan bir hafta önce bir bağışçımız yolladı. Vekalette gerçekleşti dedi. Diyelim ki biz de onu aramadık. Ya bayram olacak, vekalet vermemiş. Bayramdan sonra görüntü gitmemiş. Kurban bayramı bitmiş. Aa ya biz bir kurban bağışlamıştık. Ne oldu acaba? Ne gerek var?
Tabii.
Değil mi? Ne gerek var? Hem vekaleti alalım, hem bir Allah kabul eylesin efendim diyelim. Siz de Allah razı olsun, siz de vesile olursunuz deyin. İrtibatımız devam etsin. Ondan sonra görüntüyü paylaşalım. Yani bunların hepsi aslında bu ibadetin bir parçası Mustafa Bey. Yani öbür türlü en güzeli Senin evin müsaitse kendin alıp, hatta birkaç gün önceden alıp o hayvanı böyle kendi elinle yedirmen, eskiden yapardık biz bunu, büyüklerim.
Doğru.
Biz de yapardık, çocuktuk ama marul alırdık, götürürdük, yedirirdik. Hani hayvana kurban edeceğiz ya onu Allah yolunda.
Evet.
Önce bir hayvanla bir ünsiyet kurardık yani.
Evet.
Tamam mı? Severdik onu. Hatta Osmanlı'da yıkarlarmış, yünlerini tararlarmış. Değil mi? Hayvanı keserken gözünü bağlardık.
Allah Allah.
Abdest alırdık, dualar ederdik. Hanımlar yukarıdan camdan izlerdi. Annemiz, eşimiz, kızımız, yakınlarımız. Biz orada Allahu Ekber al tekbir getiri keserdik. Çok da güzel olurdu. En güzeli budur.
Hı hı.
Ama bunu yapamıyorsak hiç olmazsa şu ibadet şuurunu kaybetmeyelim.
Hı hı.
Ben istirham ediyorum. Bunu sadece Hayder'den, Hayder bağışçılarından istirham etmiyorum. Diğer sivil toplum örgütlerinden de, bu işi vekaletlerle yapanlardan da istirham ediyorum. Ne oldu biliyor musunuz Mustafa Bey? Artık özellikle Kurban Bayramı, hani Ramazan yine oruç sonrası falan, bir tatil için bahane oldu.
Maalesef.
Maalesef yani sürede uzun, bir de hafta sonu, gerçi bu bayram hafta sonu iki ne denk geliyor.
Evet.
Oradan sevindim biraz. Kimse de tatile gidemez. Gitmesinler zaten. Bayramlar tatile gitme zamanı değildir. Bayramlar o eğer Ramazan bayramıysa bayramı kutlama ve eş dostu ziyaret etme, sıla-i rahim. Kurban bayramıysa kurban kesip kan akıtmak, ne diyor? Ademoğlunun diyor en faziletli günü diyor Kurban bayramının birinci günüdür diyor, değil mi mesela? Neden? Kan akıtıyorsun Allah için. Ve kurban kesmek, sıla-i rahim yapmak günleridir bayram günleri.
Evet.
Küskünlerin barışma günleridir. Arayıp sorulmayanların arayıp sorulduğu günler. Yaşlı büyüklerimizin hatırlanıldığı günler. Ya şimdi Mehmet Bey sadece bayramda mı hatırlayacağız? Ya ben ona da razıyım ya. Artık öyle bir noktaya geldik ki bayramlarda bile büyüklerimizi ziyaret edemeyeceğiz noktaya geldik.
Yani.
Keşke hafta içi her gün, ayda bir kere
Gidebilsek.
gidebilsek. Gidemiyoruz.
Ellerini öpebilsek.
Ya bayramda bari gidelim yani.
Evet.
O yüzden toparlayacak olursak Hayder bu sene kurban organizasyonunu inşallah gerçekleştirecek. Türkiye ile beraber 16 ülkede siz fiyatları verdiğiniz ama bir de ben hatırlatayım. Yurt içi kurban hisse bedeli 15.000 TL, yurt dışı kurban hisse bedeli 4.000 TL. Tez olsun dedik.
Hı hı.
Oradan girdiniz konuya.
Evet.
İnşallah bayram günlerini beklemeyelim. Çünkü Arefe günü biz saat 18.00'dan sonra artık vekalet için arama yapamayacağız. Çünkü o günler çok yoğunlaşıyor. Bir de bayram kurban kesim organizasyonu başlıyor. O konuda da bağışlarımızdan anlayış bekliyoruz. Ama biz Arefe günü akşam 18'e kadar gelen tüm bağışlar için arayıp vekalet alacağız. İnşallah bunu buradan söyleyelim. İnşallah bağışçılarımızın bu senede bu kurban bayramında da kardeşlerinin paydaşları olmasını istirham ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah biz de hazırlıklara devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Rabbim sizlere de kolaylıklar ihsan eylesin.
Amin cümlemize. Amin inşallah. Amin inşallah.
Hakikaten meşakkatli, kolay olmayan bir süreç. Kurban ibadetinin bu şekilde büyük bir sorumluluk bilinciyle yerine ulaştırılması çabası.
İnşallah.
Allah yardımcınız olsun diyelim Mehmet abi.
Amin. Amin.
Geçen yılda çok güzel bir organizasyon geride kalmıştı. Bu yılda inşallah öyle olacaktır diye ümit ediyoruz elbette.
İnşallah.
Programımızın sonuna gelmişiz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz bilgiler için.
Siz de sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sizlere de teşekkür ediyoruz. 0212 923 1923. Bu numarayı kaydedin. Hayder efendim inşallah. Yani hayrın köprüsü diyebileceğimiz bir dernek. Bunca zamandır hep iyilik köprüsünden, hep işte bugün de iyiliği konuştuk ya Mehmet abi ile. Bu mazlum coğrafyalara, ülkemiz içerisinde ihtiyaç sahibi pek çok aileye bu köprüden çok iyilikler ulaştırdınız sizler de. Dolayısıyla şu iyilik köprüsünün numarasını cep telefonunuza kaydediniz. Lazım olur. Yani bir hayır hasenat yapacak olursunuz, bir günlük sadaka verecek olursunuz, bir konuyla hakkında kafanıza takılan bir şey olur hakkında bilgi almak istersiniz. Dolayısıyla 0212 923 1923 Hayder Çağrı Merkezi'dir. ahmetyesevi.org.tr Hayder'in internet adresidir. Buradan hızlı bir şekilde bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Biz bir Yesevi yolunun daha sonuna geldik efendim. Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm.